Neyse. Geç oldu artık.
Hadi ben seni evine kadar geçireyim.
Ben kendim giderim Yavuz. Karşı daireye gidiyorum.
Olsun. Hayır, apartmanın içinde kimler dolaşıyor bilmiyoruz.
Ya hiç gerek yok ama buna.
Ya tamam, evine kadar geçirmeyeceğim. Orta yolda asansörün orada bırakırım ben seni. Ondan sonra koskocaman kadınsın, kendin gidersin eve.
İyi. Peki o zaman. Benimle buraya kadar yürüdüğün için teşekkür ederim Yavuz. Çok incesin.
Yok canım. Önemli değil. Ne olacak şurası? Maria, sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet, biraz. <laughs>
<laughs>
Bugün teröristlerin gemisinde olan şeyler
Çok stres altındaydık canım. Ondan oldu her şey.
sadece ondan mı oldu gerçekten?
Tabii canım. İnsan öleceğini sanınca birden böyle duygusallaşıyor, biliyor musun? Duygusallaşınca da saçmalamaya başlıyor tabii ister istemez.
Saçmalamak?
Evet. Böyle aşırı stresten kafa duruyor tabii. Yerine de içinde bastırdığın bir takım şeyler böyle dışa vurum şeklinde aman neyse. Yani geçti gitti ya.
Evet. Geçti gitti.
Ne diyorsun? Sence bir daha en baştan deneyebilir miyiz?
Denemeden bunu bilemeyiz değil mi?
Ben bir daha seni bırakmam.
Ben de seni.
Siz devam edin. Vallahi ben hiç yokmuşum gibi devam edin. Hatta ben gittim. <laughs>
Aman!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.